Anadolu'da günümüzde Yörükler tarafından keçi sütüne incir sütü damlatılarak elde edilen mucize besinin tarifine, gastronomi üzerine yapılan araştırma sırasında Homeros'un Troya Savaşı'nı anlattığı İlyada Destanı'nda rastlandı. Bu keşif hem şaşırttı hem de sihir gibi karışıma olan ilgiyi artırdı. Peki Anadolu'nun bağrında yapılan o mucize ne? Sağlık yararları neler? İşte yanıtı. Troya Müze Müdürü Rıdvan Gölcük, yaptıkları araştırma sırasında keşfettikleri Anadolu'da çoban aşı olarak da bilinen telemenin tarifine ilişkin basın mensuplarına bilgi verdi. İlyada'da mitolojide savaş tanrısı Ares'in yaralanmasının ardından ne kadar hızlı iyileştiğini göstermek için Homeros'un bir örnek verdiğini aktaran Gölcük diyor ki, ak süte incirin sütünü damlatırsın, karıştırırsın ya hani ve çabucak göz önünde mayalanıverir hemen. Bunu gördüğümüzde incirin sütüyle süt mayalanır mı diye çok şaşırdık ve hemen bir araştırmaya girdik dedi.
Homeros'un aslında bahsettiği şeyin bugün Anadolu'da çoban aşı ya da teleme olarak e, bilinen ürünün tarifi olduğunu e, gördük ve hemen bunu denemeye e, başladık. E, keçi sütü aldık. Keçi sütüne e, incir sütü damlatarak ya da incirin dalı ile karıştırarak mayalanıp mayalanmadığını e, görmeye çalıştık ve neredeyse sadece beş dakika içerisinde bir mayalanma e, gerçekleşti. Homeros destanında bahsedilen iki bin yedi yüz elli yıllık tarifle e, bir teleme e, yaptık. E, Anadolu'daki telemenin tarifinin e, Homeros'ta yer aldığı, yani bu iki bin yedi yüz yıllık metinde yer aldığı bugüne kadar e, bilinmiyordu. Dolayısıyla bu e, ilk yeni bir keşif e, oldu. Araştırma, e, araştırmalar sonunda şunu e, gördük. E, incirin sütü aslında bir nevi bir lateks ve e, fisun denilen bir e, madde ve e, keçi sütünü kestiren şey tam da bu maddenin e, kendisi. Yani dolayısıyla e, bugüne kadar bu arada teleme ya, ya da Homeros'taki bu tarif Batı'da hiç bilinmiyor. Yani incirin sütüyle e, keçi sütünün, sütünün mayalanabileceği hiç bilinmiyorken e, Homeros destanında yer alan bu telemenin neredeyse üç bin yıldır devam ediyor olması Homeros metninin Anadolu'yla nasıl kuvvetli bir bağı olduğunu gösteriyor.
Batı'da hiç bilinmiyor, yani incirin sütü ile keçi sütünün mayalanabileceği hiç bilinmiyorken, Homeros'un destanında yer alan bu telemenin neredeyse üç bin yıldır devam ediyor olması, Homeros metninin Anadolu ile nasıl kuvvetli bir bağı olduğunu gösteriyor.